Okey, hangi bölümü oynayalım?
Şey, eee
Pumpkin Pastures'ta gizli yer varmış. Bir sürü şey varmış ama daha yeni bitirdik, o yüzden bir daha oynamayız. Sonra Soggy Swamp'ı hiç oynamadık. Lower Temple'ı hiç oynamadık. High Block Halls'ı hiç oynamadık. Bu ne? Bir dakika. Island Realms diye bir şey var. Ha, bunlar D L C bölümleri. Anladım. Tamam, o zaman bence Soggy Swamp yapalım. En başlarda hiç gitmemişiz oraya.
Aga be.
Zorluk olarak altı seçiyorum.
Hayır ya. Yapamayacağız.
Bir şey olmaz.
Oğuz, önerilen güç yirmi yedi, benimki yirmi bir. Takım yirmi üç.
Hmm,
İstesek de yapamayız. Çok fark var. Özellikle benim şeyimde.
o zaman yedi açıyorum.
Bence beşte başlayalım.
Peki.
Ha, iptal etmeyeceksin diye korktum bir anda.
Bence beş gene çok kolay olacak ama sen bilirsin.
Ama benim gücüm çok düşük. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ya Pumpkin Pastures'ta da beşte oynadık. Çok kolaydı.
beşte mi oynadık?
Sanırım, bilmiyorum.
beşte oynamadık ya.
Hatırlamıyorum.
A coven of wicked witches live at the heart of the sinister swamp.
Aa.
They conjure up all manner of brews to empower the Arch-Illager and his ever-growing army. If you don't find and defeat those witches, the Illagers will be unstoppable. But tread carefully. The swamp is home to many horrors.
Şimdiye kadarki en güzel grafik diğer bölüm e, yer bölüm. <laughs> Yer burası galiba. Bölüm ya da her neyse. Yer bölüm. Hello.
Ah, hey.
Baksana çok güzel görünüyor. Ara sahnesi de çok güzeldi.
Evet.
Basıyor muyuz ki? Aa, bir dakika. Aa, atlaması izin vermiyor. Atlasam ne olur? Peki.
<chuckles> Çok saçma.
<laughs> Peki. Aa, ne? Bir dakika.
Ne oldu?
Bakar mısın bana? Kafama.
Ne?
<laughs> Böyle bir şey yapabilirsin bilmiyordum.
Nasıl yaptın ki, çok merak ettim.
İki tane T N T aldım direkt. What the fuck? A Perilous Potion.
Acaba ikisini aynı anda mı atıyor?
Bilmem. Deneriz birazdan. Şu an adam yok ama. Whee.
Aa! T N T olduklarını unuttum. Ok atacağım diye fırlattım, boşa gitti. Neyse.
Aga be.
Ama blok çok güzel görünüyor. Gofrete benziyor. <laughs> Acıdı. Alema.
Bakın burada kim var?
<laughs> Niye bana ışınlanıyorsun?
Yürümeye üşendim.
Peki. Ateş oku yağmurda hala çalışıyor mu acaba?
お前はもう死んでいる。何？
Bebek zombiyi orada biraz öldürmüş olabilirim.
Slime.
Çok fena.
Bebek zombi mi? Nerede?
Ee, Shadow formundayken bebek zombiye üç yüz vurdum.
Oha.
<laughs> Çocuk katiliyim. Destroy the Brews. Ah, kaçacağım.
Dodge mekanik. Ah.
Bum.
Gel.
Aa, sen totem olduğunu unuttum ben.
Öldüm.
Öl.
Yuh. Ayıp oluyor yani. Slime'lar oyunda da çok gıcık, burada da çok gıcık. Nefret ediyorum bu yaratıklardan. Level atladın mı?
Evet.
Of.
Ah, Creeper neredeydi hiç görmedim.
Ah, şu anda bu oyunu oynamak benim için bir ölüm gibi.
N- niye?
Yağmur yağıyor.
<laughs> Sizde gerçek hayatta yağdı mı bugün yağmur orada? Bur-
Hayır ama hava kapalıydı.
burada çok fena yağdı gene.
Bize de akşam yağdı ya. Ay.
Bir dakika, şurada sandık vardır belki.
Ah. Lama.
<laughs> Yamaya ne oluyor? Neyse yok, yokmuş, gel gidelim.
Canı azalmış. Dur lamama can basacağım totemimi. İyileşiyor lamam. Oley.
O T N T'yi boş harcamasaydım keşke, çok güzeldi.
Keşke sesini alsaydım ya.
Bir şey olmaz, video çekiyorum. Görmüşsün gibi çıkıyor. Aa, Enderman.
Ya öldürelim şunu hemen. Ben korkuyorum bu Enderman'dan.
Bir de ekrana bak. <laughs> Ekran haline.
Ya ses çıkarıyor. Çok korkuyorum. Git.
Cem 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 kaç.
Neyse en azından normal oyundan daha az korkunç. Mal Enderman.
Nerede?
Lamama vuracaktı şerefsiz. Aa, <gasps> çok güzel bir item çıktı.
Nice. Bana da çıktı. Aa, bir dakika. Bana yeni zırh geldi. Çok havalı bir zırh. Bir dakika, bu yeni zırhı giymem lazım. Büyüleri neymiş? Whenever you use a healing potion. Oo. Cem bana bak. Cem.
Aha.
<laughs>
Bak ben de asistim oğlum.
Nice.
Ya çok tatlı şapkan.
<laughs> Bu müzik falan ne ya? Oyun hissi değişti birdenbire. Biraz korku oyunu gibi oldu. Among the Sleep oynadın mı sen hiç? Aklıma biraz onu getirdi burası nedense.
Korku oyunu mu? Yoksa oynamamışımdır.
<laughs> Korku oyunu evet. Ama çok güzel.
Hayır tabii ki.
Oynamanı öneririm bir ara. <laughs>
Daha FNAF oynayamayan ben.
Ee, aynı yere geri geldik.
Yo hayır.
<laughs> Daha hiç çizdik.
Aa öyle mi?
<laughs> Aman. Haritam var. Tab diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Hiç oyun, oyundan beri hiç kullanmadım. İlk başladığımızdan beri. O yüzden çok da
Ben de ilk başlarda kullanmıyordum da son iki üç bölümdür kullanıyorum. Ee, benim yeni bastığım büyü yüzünden e, iksir içtikten sonra bir süre yüzde doksan daha az hasar alıyorum.
nice. Keşke daha çok büyü eşyası olsa ya.
Ee, kimse yok burada.
Üf, bir sürü eşya gelip duruyor bana ya. Neyse, boss'tan önce eşyaları bir düzenleyelim. Şimdilik bunu kullanmaya devam edeceğim. Benim ruhlarım full end bu arada neredeyse.
Benim de fullendi, çok az kaldı yani.
Oo, burası biraz yüksekliği olan bir yermiş.
Çok büyük.
<laughs> Evet.
Ya büyük derken yani bayağı ilerledik şu anda.
Aa, bak.
Bir saniye.
Bir benim açmamı beklesin.
Aa!
Bir dakika. Ben mi aldım onu? Sana gelmedi mi?
Zırh diyorsun değil mi?
Ee, hayır, farklı şeyler gelmiş, tamam. Benim için senin açtığın şey ben aldım sandım da ikimize de açmış, farklı eşyalar vermiş.
Bana bak.
Bir dakika. Bakayım. Aa, <laughs> sana da geldi. Nice. Ee, bir saniye dediğin bütün anları birleştirsem e, herhalde bir beş on dakikalık bir video olabilir. <laughs> O kadar çok bir saniye diyorsun ki Minecraft aynısı oynadığımızda.
Bir saniye. Öl.
Biraz Don't Starve'ı da hatırlatıyor aslında burası bana. Daha çok ben bir ara rüyamda çok garip bir rüya görmüşüm. Don't Starve ve Minecraft karışımı gibi bir şeydi. Onu böyle saatlerce oynuyordum hardcore'da falan filan, öyle bir dünya vardı ve buraya benziyordu görüntüsü çok fena. Bu bir, bir yıl önce falan gördüğüm bir rüya.
Nasıl unutmadın?
Ben rüyalarımı genelde bayağı iyi hatırlıyorum. <laughs> Ve yani bazı rüyalar beni bayağı etkilediği için. Aa. Cem, T N T atacağım. Bekle, ışınlansın. Çekil. Kaçtı ya. Neyse. Evet.
Dur onu sakın ö- Ya.
<laughs>
Shadow Form'un boşuna gitmesin diyecektim. Aa, ateş attığın için galiba küçük parçalara bölünmedi.
Evet, ben de tam onu diyecektim. Aa. O.
Ok sen mi aldın?
Hayır, sen aldın galiba. Bilmiyorum, ben almış da olabilirim.
Ben de almış olabilirim.
Gel.
Haritanın tamamını açmamışız. Gıcık oldum şu an.
Neresi açmamışız ki? Ben de her yer açık gözüküyor.
Ha, belki de ben görmemişimdir.
Ne kadar çok adam var burada.
Onlar adam değil.
Evet, sen adamsın.
Buranın müziği çok güzelmiş. Müzikleri hatta genel olarak.
Normal Minecraft'tan daha iyi her şey.
Yo, normal Minecraft'ın da müzikleri bayağı iyi. Ayrıca normal Minecraft'ı oynamak bence bundan daha eğlenceli.
Yani lafın gelişi söyledim. Minecraft'ta bir tane müzik vardı. Böyle ses kayıtlarını açınca çok güzel bir şey çıkıyordu. Hala onu çok merak ediyorum ve çok havalı geliyor bana. Biliyor musun onu?
<laughs> Biliyorum galiba. Cool olmayan müziği diyorsun değil mi?
<gasps> Bir saniye. Dur. Item
O sandıktan ruh çıktı bu arada sanırım ama ruhlarımız zaten full olduğu için bir işe yaramadı.
Ay çok tuhaf bir şey çıktı. Aa bu ne? Aa dur dur. <gasps>
Aa, ne yaptın? Bakmıyordum ben.
Bir tane büyük kitabı çıktı.
What the fuck?
Artık şey hani ışın şeklinde değil de patlatıyor ruhları.
Oo. Wow.
Çok güzel.
Ee, ben bir eşyalarımı düzenleyeyim ya. Bir dakika. Ee, artık saldırdığımda düşmanların has- verdiği hasar azalacak. Bir de düşmanları yavaşlatabiliyorum vurdukça.
Nice.
Bir de yaya da bir şeyler bastım da ne bastım unuttum. Aa, dikkat et. Ne?
Ne?
Ne? Korkuyorum.
Bence yapabilirsin. Yapabilirsin Oğuz. Ben sana güveniyorum.
Orada creeper patladı galiba. Büyülü creeper falan, o yüzden. Ne?
Ne?
Niye bu kadar fazla vuruyor bunlar? Neyse. Dikkat et. Uzaktan saldıralım bence.
Bu arada cidden çok fazla vuruyorlar.
Orada bir e, müzik falan vardı. Acaba onunla ilgili bir şeyler mi oldu? Böyle ne bileyim, müziği susturmazsan patlıyor falan gibi şeyler mi oldu? Ne oldu bilmiyorum.
Hiçbir fikrim.
<laughs> Çok saçmaydı az önceki dövüş. Neyse, daha çok canımız var. Onu saymazsak bence gene bayağı kolay gidiyor. altıda açabilirdik bence.
Ben korktum yine de yani ne bileyim. Sonra video iki saat olmasın.
<laughs>
Ah!
Ne oldu?
Suya düştüm. Çok saçma. Ve öldüm ya. Aa.
Mal gel.
Geliyorum.
Gelmiyorsun şu an, olduğun yerde duruyorsun. Ha, ne? Ne oldu? Ha, ışınlanmışsın. <laughs>
Büyü yaptım.
Aa! Müzik sesi benim yayımdan geliyormuş.
Ne?
Aa, Corrupted Cauldron mu? Ne? Kazanla dövüşüyoruz. Harika.
Çok saçma. Saçma değil de tuhaf.
Cem alana gir. Cem alana gir demiştim ama.
Alandaydım ki.
Ee, seni nasıl kaldıracağım şu an, çok zor olacak. Ateşin içindesin.
yirmi saniyem
Yaratık canlanıp duruyor.
var.
Ne? Ya.
Tamam, bu sefer ciddi oynamalıyız.
Çok saçmaydı.
Elimizden geldiğince ölmemeye çalışalım. Yoksa çok sıkıntı olacak.
Ateşlere değme. Keşke ben diğer silahı kullansaydım. Biraz fazla yavaş vuruyorum galiba. Şu slime'lar çok fazla vuruyor. Slime'ları halletmemiz lazım önce.
Aynen.
Canı çok azalırsa bana söyle.
Canım daha. Oy! Ne?
Ne?
E'ye bastım.
Tek yedin orada bu arada.
Bu oyun bozuk ya. Ben inanmıyorum.
Hadi. Yes.
<gasps> Ben ne yaptım?
<laughs>
Hayır.
Ölme. Çabuk. <laughs>
Ya hayır, öleceğim. Gidin. Ya sıkıştım burada. Yardım et.
Ya sen niye sürekli bir yerlere sıkışıyorsun ben öldüğümde?
Ya altıdaysak bu arada boku yemiştik.
Ya çok saçma, bu ne?
Ben hep
Ben daha ruhlarımı kullanamadım. Tek atıyorlar. Canı, can basma şeyini kullanmıyorum ki. Benim ruhlu şeyim can basıyor. Ama hiçbir işe yaramıyor yani. Tek atıyorlar. Sen ee, ben slime'ları öldüreyim, sen ona dal. Boss'a dal yani.
bir kazanla savaşacağımız hiç aklıma gelmezdi, biliyor musun?
<laughs> Evet.
Şu an level atlama sırası değil oyun. Ee,
Hayır! <gasps> Öleceğim yine.
sakin sakin.
Benim yüzümden bu kadar zorlandık.
No.
O ateşe girdiğin anda ağzına sıçıyor. Hadi biraz daha hızlı. Ah.
Haha, son vuruşu ben yaptım. <laughs>
Ah, nice.
Orada son anda ben e, gölge <laughs> formuna geçtim. Bum vurdum.
Bum.
Şimdi bana aynı zırh tekrar geldi. Daha fazla büyü basabiliyorum ama daha az koruyor beni. Neyse şu an büyülerle uğraşmak istemiyorum. Kıracağım direkt. Gel gidelim.
Büyü basıyorum bir saniye.
Gene bir saniye dedi. Sen hala aynı silahı mı kullanıyorsun?
Nasıl yani?
Elindeki. Yoksa yeni mi geldi bu?
Bu yeni geldi.
Ha, okey. Aa.
Az önceki çok kötüydü. Aa, köylü. Tipe bak, çok tatlı.
Aa, Merchant Unlocked. Gift Wrapper.
Bitti mi?
Yes. Bir şuraya baksaydık.
The Arch-Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow.
Neyse hiçbir şey yokmuş.
Well done.
<laughs> Orada gene bug'a girdi sonunda. Ne çıktı? Bir tane daha Soul Healer çıktı. Başka bir şeyler çıksın. Soul Healer'ı hiç kullanmıyorum ki ben.
Abi bana yeni büyü kitabı geldi. Daha iyisi.
Gel şu yeni gelen şeyin ne olduğuna bakalım.